Son 5 ayda Türkiye tarihinin en kanlı terör saldırıları arka arkaya gerçekleşti. Önce Diyarbakır, ardından Suruç ve en son Ankara. Bombacıların bağlantıları nedeniyle gündeme gelen Adıyaman, uzun zamandır hem yerel hem yabancı basın tarafından IŞİD merkezi olarak sunuluyor. Tarih 31 Temmuz 2015. Eski CHP milletvekili Umut Oran, Suruç ve Diyarbakır patlaması ardından Adıyaman üzerine bir rapor yayınladı. Yayınlanan raporda Alevilerin IŞiD'e karşı nöbet tuttuğu, IŞİD'in çay ocaklarında örgütlendiği ve devletin buna göz yumduğu iddiası yer aldı. Tarih 9 Ağustos 2015. Umut Oran'ın yayınladığı rapordan 9 gün sonrası. CHP Genel Başkan Yardımcısı Veli Ağbaba'nın öncülüğünde ikinci bir rapor yayınlandı. CHP milletvekilleri Necati Yılmaz, Şenel Sarıhan, Ali Şeker, Eren Erdem, Mehmet Gökdağ ve Abdurrahman Tutdere'nin yer aldığı komisyonun yayınladığı raporda yine benzer iddialar dillendirildi.
Adıyaman raporumuzda arkadaşlar bu şahısların isimleri teker teker verilmiştir. 21 kişilik listeyi Suruç katliamından hemen sonra biz açıkladık.
Bunlar belediyede çalışıyor. Bunlar eylem yapmaya hazırlanıyor. Bunlar eğitiliyor. Bunlar tedavi görüyor.
CHP'nin Adıyaman'ı hedef gösteren raporları çok ses getirdi. Biz de Adıyaman'a giderek CHP'nin iddialarının izini sürdük. Rapordaki iddialardan ilki Alevilerin devlete güvenmedikleri için IŞİD'e karşı nöbet tuttuğu. Birçok yabancı ajans tarafından da dillendirilen bu iddiayı Alevi Kültür Dernekleri Adıyaman Şube Başkanı ve CHP Adıyaman İl Başkanı ve Alevi vatandaşlara sorduk.
Suruç'taki canlı bombanın Bombanın Adıyamanlı olması ve Ankara'dakinin de maalesef tekrar Adıyamanlı olması bir defa bizleri, yani Adıyamanları derinden üzmüştür. Ben orada can veren kardeşlerimizin ailelerine buradan başsağlığı diliyorum. Acılarını paylaşıyoruz. Yaralılara da Allah'tan şifalar diliyorum. Şimdi bu eleman yetiştirme adı altında birkaç kişinin çıkması da bir taraftan da Adıyaman'ın geneline mal edilmemesi gerekir. Gerçekten bugün sokağa girin, hangi sokağa girerseniz girin. Oturduğu kişiler önemli değil. Dedim ya, mezhep farkı aramak için hangi sokağa girerseniz girin, bu Adıyaman'da yaşanan, yani Adıyamanlı canlı bombayla ilgili yaşanan olaylara kimsenin tasvip edeceğini ben tahmin etmiyorum. Biz Adıyaman'da Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Türküyle hiçbir dil, ırk ayrımı yapmadan iç içeyiz. Biz birbirimize kız alıp vermişiz. Düğünlerimizde beraberiz, cenazelerimizde beraberiz, bayramlarda beraberiz. Yani gerçekten hiçbir ayırt etmez söz konusu. Zaten bizim kendi kültürümüzde herkese aynı nazarda bakmak vardır. Ben Adıyamanlı Sünni kardeşlerimizin de bu kültürü yaşadığını biliyorum. Kesinlikle tedirgin değiliz. Karıştırmaya çalışanlar vardı. Bunu geçmişte 2012'de, 2013'te bizim kapılarımız işaretlendi. İnanın ki bizim Sünni kardeşlerimiz geldi. Dediler ki eğer Alevi diye kapılarınız işaretlenmişse biz de gidip bu akşam kapımızı işaretleyeceğiz. Gelip biz de ne yapacaklarsa yapsınlar.
Bizim Aleviler, Sünnilerle öyle bir şeyimiz yok. Bugüne kadar ben 70 yaşındayım. Mesela komşularımız Sünnidir. Ticari yerlerde öyledir, çarşıda öyledir, pazarda hep beraber yaşıyoruz. Hiç ne onlar bizi dışlar ne de biz onları. Herkes yaşadığı gibi yaşasın yani. Biz onları hor görmüyoruz. Onlar da bizi görmüyor. Ama böyle fitne şeyler çıkıp bizi birbirinden çakışmaya geliyor, yapıyorlar yani. Yoksa bizim yerlerde biz beraber yaşıyoruz. 20 tane, 21 tane IŞİD'li hepsi Adıyaman'da. Yani basında öğreniyoruz biz. Ama biz kendimiz diyelim şahit olduk, gördük ve şey yaptık, bilmiyoruz. Basın söylüyor bunu, biz de bilmiyoruz. Ben kendim şahsi olarak bilmiyorum. Çay ocakları var, örgütleri var, yeraltı şeyleri var. Ben duyuyoruz yani, biz daha doğrusu sizden duyuyoruz yani açıkçası yani basında duyuyoruz yani. Duyduk, biz de duyduk aynısını. İslam çay evi bilmem altında hücre evleri varmış bilmem ne varmış bilmem. Biz de sizden duyuyoruz yani. Yani ben şahsi olarak ne gördüm, ne işte duydum, biz de duyduk. Köyler mesela bizim çok köyümüz var, yarısı Alevi, yarısı Sünni ve komşuyuz, köy komşuları birbirine gidiyoruz, cenazelerimize gidiyoruz, düğünlere gidiyoruz beraber. Hiç bizde yok, öyle bir şey yok.
Basın biraz abartıyor belki.
Hep kardeş gibiyiz. Yani Alevi kesimi de onunla kız istemiş. Sünni'den de kız almışlar, vermişler. Kesinlikle Adıyaman'da Alevi Sünni çatışması diye bir şey yok yani. Yani inan ki Adıyaman'da sağ sol çatışması diye bir şey yok. Doyumlar var. Şimdi buradaki örgütlenmelerin buradan olduğunu, şimdi özellikle Türkiye'de Ankara olaylarından evvel iki tane büyük olay oldu biliyorsunuz. Ya ikisinin faili de Adıyamanlı olması tabii ki bizi endişelendirdi yani. Gördüğümüz yok yani. Şimdi Aleviler nöbette şu şekil yani. Mesela bizim burada Yarmakaya'da bir köy var. Orada 31 plakalı bir minibüs. İşte değişik onların böyle giysileri falan var biliyorsunuz. İşte bir sakal uzatmaları, işte ondan değişik işte bol parça giymeleri falan. Onlardan gidiyorlar. Değişik sorular soruyorlar. Özellikle bu Alevi köylerini falan soruyorlar. Yani öyle bir aslı vardı yani. Fakat biz tamamen bunu yani önemsemedik. Önemsemedik. Yani öyle bir şey yok yani. Yani özellikle mesela 02 artık yani aslında ya inan ki bir huzur kenti yani. İlimiz bir huzur kenti. Ama ne de olmuşsa inşallah yani bunun önüne de geçilir. Yani 02 plaka oldu mu ya dışına çıkamıyor yani. Yani öyle bir örgütlenmesine falan şahit olmadık. Zaten emniyet birimleri de bunun üstünde duruyorlar. Ben şahsen o günden beri hiç böyle sürekli görüşüyoruz, takip ediyorlar. Yani onlar da yani onlar dışında onlar da zaten tüm 81 ile dağıtmışlar bu şeyleri. Siz de biliyorsunuz yani. Yani biz başka da yani hiç böyle bir rastlamadık yani. Yani Adıyaman gerçekten bir huzur kenti. Gerçekten bir barış kenti yani. Herkes iç içe. Şimdi birbirini tanımayan yok en azından. Gerek merkez olsun, gerek ilçeler olsun. Dediğiniz gibi yani bir Alevi Sünnilik kesinlikle yok yani. Bir sağ sol çatışması kesinlikle yok. Hep kardeş gibiyiz yani.
Tarih 1 Ocak 2015. Suruç patlamasından 7, Ankara patlamasından 10 ay öncesi. Vatandaşlar tarafından yapılan şikayetler üzerine İslam Çay Ocağı Adıyaman Belediyesi tarafından kapatılıyor. O süreçte yaşananları Adıyaman Belediye Başkanı Hüsrev Kutlu'dan dinliyoruz.
Adıyaman'da 600 bin insan yaşıyor. Ve bundan şu güne kadar IŞİD'e gittiği tahmin edilen 30 kişi var. Bunların da takipleri yapılıyor ve bir kısmı canlı bomba olabileceklerin listesi de Emniyet Müdürlüğü ve Valilik tarafından bütün illere daha önce bildirildi. Bunun için de buradan gidenler hakkında da gerekli uyarılar bütün illere yapılmıştır. Bence bunu yapan başka bir il yoktur. Yani bizden katılan 30 kişinin de listesi bütün Türkiye'ye gönderilmiştir. Bunlardan canlı bomba olabileceği tahmin edilenlerin de listesi ayrıca bildirilmiştir. Ben 81 vilayet içerisinde bu kadar hassas davranan başka bir kurum olduğunu zannetmiyorum. Bir çay evinde faaliyet gösterdikleri bildirilmişti. Bunun da zaten çay evi de ruhsatsız olduğu için derhal kapattık bunu. Daha bu olaylardan aylar önce kapattık. Yani zannedersem şeydeydi, Mayıs ayında veya Nisan ayında böyle bir şey olmuştu.
Daha sonra o Suruç'taki bombalamaya, Suruç'taki bombalamadan birkaç ay önceydi. Yani sadece bir çay ocağı açılmış ama burada IŞİD yandaşlarının yerleştiği öğrenilince bu çay ocağı da emniyet bize bildirdi. Biz de belediye olarak burayı kapattık. Eğer emniyet ve valilik, belediye burada bir müsamaha göstermiş olsaydı burada yerleşirlerdi. Ama Adıyaman'da şu anda yerleşik bir IŞİD'ci yok.
Bu IŞİD elemanı olduğu ifade edilen işte bombacılar ve onların arkadaşlarıyla ilgili yapılan en önemli haber bir çay ocağı üzerinden haberleştirme. Bu çay ocağı benim güvenlik birimlerinden ve yerel idarecilerden aldığım bilgiye göre 3 aylık, 3 aydan az bir süre açık kalmış. Yani bir açılmış bir çay ocağı sonra 3 ay sonra da kapatılmış. Bu tür ihtimalen güvenlik birimlerinin önerileri üzerine kapatılmış. Dolayısıyla Adıyaman'daki tüm çay ocaklarını, tüm kahveleri bu tür terör örgütleriyle ilişkilendirmek, yani buna ilişkin bir şey söyleyecek kelime dahi bulmakta zorluk çekiyorum. Adıyaman'da gezin dolaşın, her sokak başında, her köşede bir çay ocağı vardır ve insanlar kapalı da değildir bu çay ocakları. Yani çay ocağı kısmı zaten küçük, 3 metrekare, 2 metrekare, 4 metrekarelik bir alandır. İnsanlar sokağa otururlar. Şimdi sokağa oturulan insanların kendi aralarında bir örgütsel faaliyet yapmalarını düşünmek mümkün mü? Bu haber ilk çıktığında bir çay ocağı diye geçti ve herkes uzun dönemdir aynı haberi farklı formatlarda servis etmeye başladı. Çay ocakları, şehri gezin dolaşın, onlarca yüzlerce çay ocağı vardır. Ve bu çay ocaklarının hepsi bahsettiğim gibi sokakta, insanlar sokaklarda otururlar. Yani sokağın kenarında, kaldırımda, bir parkın içinde, bahçenin içinde otururlar. Yani illegal örgütlerin veya örgüt faaliyeti yürütenlerin sokakta, parkın içinde bu tür bir şey yapmalarını düşünmek yani bir akıl sorunu yaşamakla ilişkilidir. Ben o tür bir şey olduğunu düşünmüyorum. Varsa, bak şunu tekrarlamakta fayda var. Kim suç işliyorsa, kim herhangi bir terör faaliyetine katılmışsa o kişinin yakalanıp hukukun karşısına çıkarılması lazım. Toplumla ilişki söz konusu değil. Dar bir bilmiyorum kaç metrekare ben görmedim ama belli bir metrekare bir alan, kapısı kapalı, dışarıya servis sunmayan bir mekan orası. Orası farklı bir şey, bir örgüt evi gibi diyelim artık neyse o günkü pozisyonu. Ama sonuçta bunun yanlış olduğu güvenlik birimleri görmüşler, orada bir sorun olduğunu görmüşler ve kapatmışlar burayı.
Bununla buradan hareketle tüm çay ocaklarını aynı kefeye koymak yani anlaşılabilir bir düşünce değil, ben onu söyleyeyim.
Bir iki münferit, haksız ve üzücü olayın Adıyaman'ın tamamına mal edilmesi ve özellikle Adıyaman'da bulunan tüm Adıyamanlıların, ki bunların içerisinde çeşitli sivil toplum kuruluş örgütleri var, değerli büyükler var. Bunların hiçbirisine bu yakıştırmanın yapılması doğru değil. Asla Adıyaman'ın en doğusundan en batısına, en kuzeyine, en güneyine kadar bu olaylara sıcak bakmaz ve taraftar da bulamaz.
O söylenen şeyler çok abartı. Yani bazı isimler dolaşıyor. Mesela ben Adıyaman'da gerçekten bu İslami çevrelerin hepsini tanırım ve hepsi de beni tanır. Biraz hem Mazlum Derneği'nden daha önce başkanlığı yaptığım başka bir dernekten dolayı. Yani ben resimleri gördüm. Yani birilerine, arkadaşlara soruyorum, tanımıyorlar. Bu sanki yani Adıyaman'daki cemaatlerde yetişen insanlar değil hocam. Yani birileri herhalde Adıyaman'a has bir çalışma yapmışlar.
Maraşlı Camii İmamı Müslüm Pekaydın. CHP raporunda yer alan iddiaya göre camide cihat çağrıları yapıp gençleri IŞİD'e katılmak için örgütlüyor. Adıyaman yolculuğumuzun 3. durağı Maraşlı Camii. İmam Pekaydın rapor sonrası yaşadıklarını anlatıyor.
Bu Diyarbakır eylemi olduktan sonra ve bir de CHP milletvekili heyetinin buraya geldikten sonra camimizle alakalı böyle bir iddianın ortaya atıldığını duymuş olduk. Yani Maraşlar Camisi'nde cihat çağrıları yapılmış, toplantı yapılmış. Diyorum yani ben tabii böyle bir rapor ben okuyunca ben tabii şeyde internette arkadaşlar aradı, böyle bir şey var dediler. Dedim yani bizim haberimiz böyle bir olaydan yok mu? Nasıl oldu biz böyle bir iddia, hakkımıza, cami hakkında böyle bir iddia ortaya atılabiliyor ki? Ve raporu hazırlayan aslen biz görüşmedik. Gelip bu konuda bize herhangi bilgi falan da sormadılar. Yani böyle bir iddia var caminiz hakkında. Siz burada görevlisiniz. Böyle bir şey var mı yok mu? Bize sorulmadı. Bu bilgiyi kimden aldılar? Böyle bir düzmece bilgi kimden aldılar? Biz de yani öğrenemedik, bir türlü öğrenemedik yani. Buradayız zaten yani elbette olursa zaten yani muhakkak şahit olurduk. Yani kimsenin kimseyle bir sorunu olmuyor bir kenttir. Yani bazen diyorlar işte Alevi Sünnilik. Yani böyle bir şey yok. Şunu söyleyeyim. 2 yıl önce veya 2,5 yıl önce burada bir Alevi vatandaş bir genç amca vefat etti. Babası geldi, hocam dedi burada taziye var. Kullanabilir misin? Hay hay kullanabilirsiniz dedim. Geldi bu Alevi vatandaş burada taziyesini yaptı. Bundan 3 gün önce, 3 gün önce bir Alevi vatandaşımızın evladı yurt dışında vefat etti. 2 gün önce ben taziyesine gittim. Bu Kavyolu denen taziye var şurada. Ali Kayısı'nda bir arkadaşımızın, bir kardeşimizin kendisi Alevi mezhebine bağlı bir arkadaşımızdır. Taziyesine gittim, başsağlığı siladım. Kur'an okudum orada.
Yani burada Alevi Sünni denen bir şey yok. Herkes burada birdir, beraberdir, kimsenin kimseye bir sorunu yok. Çok Alevi dostlarımız var, çok Alevi arkadaşlar var yani esnaf var, yani bakkal var, fırın var. Var ha var. IŞİD'in bir kere İslam'la alakası yoktur. Zaten IŞİD zaten benim Müslüman gözüne bakmıyor ki bir cami devlete maaş olan bir imam olarak bana zaten Müslüman gözüne bakmıyor. Arkamda zaten namaz kılmaz. Bana tabi olmaz. Yani IŞİD'in devletten maaş alan imamlar hakkında görüşü zaten budur, açıktır. Beyan ediyorlar zaten. Devletten maaş alanlar peşinden namaz dahi kılınmaz diyorlar. Öyle bile yani böyle bir iddia ortaya atanla ilgili herhangi bir ilgimizin, alakamızın olması mümkün mü? Hayır, yani camiye gelmesi sadece bir vatandaş gelmiş bundan 3 yıl önce 2-3 vakit namaz kılmış gitmiş. Ve bundan dolayı da ailesi demiş ki efendim Maraşlar Camisi'ne gidiyormuş. Kaç defa gelmiş? Kaç gün gelmiş? Gelmiş namaz kılmış gitmiş. Kendisi söylemiş ailesine. Biz buraya gelen herkes dedim ya, bir dedim ya kimlik soracak halimiz yok. Sen kimsin, necisin, ne değilsin?
IŞİD'e eleman yetiştirdiği iddia edilen Maraşlı Camii cemaatine de rapordaki iddialarla ilgili ne düşündüklerini sorduk.
40 sene bu mahallede oturuyorum. Bugüne kadar öyle bir ne IŞİD'le ne başka bir örgütle bir izlemimiz hiç olmamıştır. Bu haberi duyduğumuzda çok çok üzüldük. Yani birisi bir iftira atmışsa bunu hani derler ya, yukarı mahallede bir yalan söylemiş, aşağıda da kendi inanmış diye. Birisi öyle bir iftira atmışsa gerçekten biz mahalleli olarak, cami cemaati olarak çok çok üzgünüz, üzülüyoruz daha doğrusu.
10 yıldan beri bu camiye gidip geliyorum. Emekli öğretmenim. Yani bu ortaya atılan iddiaların hiçbirisi gerçek değildir. Adıyaman bir huzur kentidir. Bu huzuru bozmak isteyen bazı militan grupları vardır. Bu konuda rapor hazırlamışlar, ne yapmışlarsa bilmiyoruz. Yani Adıyaman'da veya camide hangi böyle bir olay yoktur yani.
Kesinlikle va gid herava. Adıyaman'a nüfusu xwe 300,000 nüfusu xwe ayê xwe heye. İçi van da du mere sê mere derketine işî. Vê ji Adıyaman'a ge mal bikin ge derava.
Böyle bir şey duyduğumda şok oldum ben de. Hiç böyle bir şey şahit olmadık. Ne tanıdığımız, ne günü bir şey var burada. İşte bilmiyoruz nereden çıktı bu olay. Olabilir, belki adam uğramış olabilir buraya ama yani bu camide böyle bir eğitim, böyle bir şey olacak bir şey değil yani. Cami cemaati olarak böyle bir şey şahit olmadık.
Hidayet Aktoprak, Mazlumder Adıyaman Şube Başkanı. CHP raporundan sonra Adıyaman üzerine haber yapan Özgür Gündem muhabiri tarafından görüşleri çarpıtıldı. Aktoprak da yalan haber silsilesinin bir başka mağduru.
Tarihi net hatırlamıyorum ama yaklaşık 1,5-2 ay önceydi. Mahmut Gür isminde özel bir gazeteci olduğunu söyleyen bir beyefendi aradı. Suruç patlamasından sonra Adıyaman'a yoğun ilgi olmuştu. O vesileyle Adıyaman'a gelmişti. Ben de Mazlumder İl Başkanı olduğum için bu vesileyle bir röportaj yapmak istemişti. Tabii ben özel gazetecilerin ne şekilde çalıştıklarını falan bilmediğimden doğrusu kendisi de bana güven verdi. Yapacağımız konuşmanın kayıt altında olacağını ve bu kaydın en son yayına geçmeden önceki halini bana gönderip ondan sonra basacağını teyit ettikten sonra ben de oturup konuştuk. Ve yaklaşık bir hafta sonra gazeteyi gördüm. Birileri aradı beni sabah saat 7.30'da İMC'de çıkan gazete başlıkları okuma ile ilgili bir bülten var. Arayan arkadaş gerçekten çok ürkmüştü. Gazete benim adıma yazılan şeyleri duyunca. Bir gazete alıp direkt yanıma geldi. Ya gazeteyi görünce gerçekten ben ürktüm yani. Hem devletin polis gücünü, hem IŞİD'i, hem İHH gibi güzide bir kurumu gayet yıpratıcı, aşırı derece yıpratıcı bir şey vardı, dil vardı orada. Halbuki hiç konuştuğumuz şeyler değildi. Tabii şeyi de unuttum yani. Onlar hiçbirini bana göndermeden direktmen kendi beklentisi, kendi düşüncesine ait fikirleri ben söylemişim gibi gazeteye yansıttı. Polis bana güya şey teklifinde bulunmuş, IŞİD'le birlikte çalışma teklifinde ve şaşırmış, tekrar bir daha bana sormuş. Ben tekrar bastıra bastıra aynı şeyi tekrar etmişim gibi bir şekilde yazmış. Yani okuyan insanlar gerçekten bunu benim söylediğime ihtimal verirler yani. Çünkü gazeteci bastıra bastıra sorduğu için ben korktum. IŞİD'le ilgili bazı isimler sayılmıştı orada. Ben gazeteden okuyana kadar hiç o isimleri duymamıştım. Mustafa Dokumacı, işte 16 kişi falan. Sonra düşündüm herhalde Cumhuriyet Halk Partisi'nin raporunda ve kendi beklentisi olan şeyleri orada yazmış. İşte Adıyaman'da İslami gelenekten gelen bir kişinin bunları söylemesi biraz daha ilgisini çektiği için benim adımın bulunduğu kesime onları yapıştırmıştı ve ben de bu konuyu tekzip ettim zaten. Konuşmamın altına CHP'nin raporunu yerleştirmiş bir kısmını. İşte o Mustafa Dokumacı ve 16 kişi falan vardı ya. Halbuki ben öyle bir şey ne biliyordum o tarihe kadar ne duydum. Hiç öyle bir konuşma da geçmedi. Ve zaten Emniyet Müdürlüğü'nden gelmişlerdi bu konuyla ilgili. Çünkü tabii suç içeren şey, polis bana gelmiş, bir şey teklif etmiş. O polisin kim olduğunu öğrenmek istiyor devlet. Öyle bir şey de yok.
Biz ondan dolayı zaten polis gelmeden 2-3 saat önce ben hem basın açıklaması yapmıştım. Ben de yazıyı tekzip eden bir yazıyı noterde onaylatıp şeye göndermiştik. Noter aracılığıyla şeye göndermiştik Özgür Gündem Gazetesi.
Peki CHP'nin yayınladığı bu rapor sonrası Adıyaman plakası ile şehir dışına çıkamamak gibi çeşitli problemler yaşayan halk bu iddialar hakkında ne düşünüyor?
Ya muhakkak rahatsız eder. Beni değil, bütün halkı rahatsız eder. Yani şu an firmalarımız dışarı çıktığı zaman firmalarımız taşlanıyor. Hoş bir şey değildir. Doğuya insanlar gitmiyor, batıya gitmiyor. Yani biz de bundan rahatsız oluyoruz.
Adıyaman'da yetişmiş hiçbir insanın o görüşü savunacağını düşünmüyoruz. Çünkü Adıyaman insanının insanlığa bakışı farklıdır. Öyle bir vahşeti yaşatmaya hakkı yoktur ve yapmaz.
Bu iddialar, bunlar hepsi yalan. İftira yani. Şimdi 3-5 tane kişinin bunu çıkıp kendi kendine işte bir Adıyaman'ın adını lekelemek yani. Şimdi Türkiye'de Adıyaman'ın bir gözde değer bir ismi var. Bu gözde değer ismini Türkiye'de işte karalamak istiyorlar. Yoksa bizim bu Adıyaman'ımız medeniyetler şehri. Adıyaman'ımız hakikaten ben Adıyamanlı olaraktan demiyorum, Adıyaman'ımız güzel bir şehir. Tabii bu olan 2-3 olayda Adıyaman'ı karalamaya çalıştılar. Tabii bunu medya olaraktan veya basın olaraktan bunu ne kadar karalamaya çalıştılarsa da Adıyaman'ımız temiz bir şehir. Yani ben bu şeye inanmıyorum.
Karşı olduğumuz veya kabul edemediğimiz nokta bir şehrin terör örgütleriyle birlikte anılması. Bakın, açık kimliği belli olan insanların isimlerini ve soyadlarını ifade ederek kullanırsınız. Ama siz açık kimliği belli olan insanların isminin önüne işte şehir, ülke, din, inanç, mezhep veya cinsiyet gibi kavramları getirdiğinizde ayrımcılık yapıyorsunuz demektir. 600 bine aşkın nüfusu olan bir şehrin terörle anılması, terörle ilişkilendirilmesi. Bakın, insanların bir kısmı oluşturulan bu ayrımcı dil nedeniyle 02 plakayla gezmekten korkar hale geldiler. Bunun sorumlusu kim? Bunu sormak lazım. Bakın, bundan birkaç ay önce bir siyasi partimiz CHP iki ayrı rapor yayınladı. Adıyaman ve işte IŞİD üzerine iki ayrı rapor yayınladı. Raporun birinde diyor ki örgüt çocuklara 10 biner dolar para veriyor diyor. Bir öteki raporda ise çocuklar ailelerinin evlerini, altınlarını, arabalarını satarak gittikleri zaman yanlarında 10 bin, 12 bin, 13 bin dolar, 13 bin TL para alıp götürüyorlardı.
Yani birisi örgüt para veriyor diyor, birisi ailelerinden zorla para alıyorlar diyor.
Bu haberlerin hepsi tamamen maksatlı. Adıyaman'daki Aleviler huzur ve barış içerisinde yaşıyorlar. Aleviler ve Sünniler arasında kız alıp verme var. Ortaklaşa iş ilişkileri var. Beraberce ticaret yapıyorlar. Düzgün bir şekilde kapı komşulukları var. Mahalle komşulukları var. Asla ve asla böyle bir olay göremezsiniz. Nasıl ki Adıyaman'ın tamamı IŞİD'çi gibi gösteriliyorlarsa Aleviler üzerinden de ikinci bir farklı algı operasyonu yapıp Adıyaman'ın bu huzurla özdeşleşen adının lekelenmesine çalışılıyor. Bence Türkiye'deki Alevilerin en rahat olduğu illerden birisi Adıyaman'dır. Öyle kapılarda nöbet beklemeler, devlet destekli IŞİD yapılanlar falan bizim buralar için geçerli de başka bir yerden bahsediyoruz. Burası Adıyaman değil. Anlatılan yer başka bir yer, başka bir senaryo. Bu elbise bize olmaz. Yani bu elbiseyi bize giydiremezler. Adıyaman olarak biz buna karşıyız. Kesinlikle söylenenle gerçek Adıyaman arasında çok büyük farklılıklar var. Yani Sünni vatandaşlara sorduğunuzda da, Alevi vatandaşlara sorduğunuzda da bunu teyit edeceklerdir. Bu bize biçilen kaftan ve biz yırtıp atarız.
Ben Adıyaman'da hiç kimsenin, mesela Alevi dostlarım çok fazla. Adıyaman'da mesela Süryani Kilisesi var. Hiç bu yaşıma kadar Adıyaman'da mezhepsel, dini boyutta insanların birbirini ötekileştiren çatışmalar falan hiç şahit olmadık.
Cumhuriyet Halk Partisi milletvekilleri gelmiş burada bir rapor düzenlemişler. Tespitlerini okuyorum, gayet normal. Fena tespitler değil. Ama sonuca doğru geldiği zaman iş siyasi ranta dönüşüyor. Yani o kadar aşırı gitmişler ki, o kadar desteksiz atmaya başlamışlar ki neredeyse buradan IŞİD'e dolmuş kalkıyormuş gibi bir izlenim var. Öyle olsa burada bir zemin olur. Salih Küçüktaş isminde, hatta SK olarak bildirildi. Belediyenin kadrolu personeli olduğu yolunda mecliste bir basın toplantısı yaptığını söylediler. Olabilir, yani belediyede 2000'e yakın personel çalışıyor. Bunların içerisinde davaları açılan, soruşturma geçiren insanlar da olabilir. Mahkum olmadıkça burada çalışabilir ama bu söylenen şahsı ben bu iddiadan sonra araştırdım. Ne kadrolu işçilerimizde, ne kadrolu memurlarımızda, ne de taşeron işçilerinde bizim adımıza işçi çalıştıran veya belediye iş yapıp da işçi çalıştıran herhangi bir müteahhit firmada da böyle bir ismin çalışmadığını tespit ettik. Bu kimdir, nedir? Bunu da bilmiyorum.
Hiçbir Alevi derneği, emniyet mensubu, belediye yetkilisi, valilik ve hatta esnafla bile görüşmeden hazırlanan CHP raporu Adıyaman'ın üzerinde silinmesi zor bir leke bıraktı. Gittik, sorduk, konuştuk. Gördüğümüz Adıyaman'ın hakkında üretilen dört yalana sığmayacak kadar büyük bir şehir olduğudur.
Alem düşman kesilir seni sevdiğim zaman.